Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar canı, can Ahmet'e. Aşkın sardı ben neyleyim, bu sırrı kime söyleyeyim? Aşkın sardı ben neyleyim, bu sırrı kime söyleyeyim? İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. İçimdeki şu yarayı Muhammed'e arz edeyim. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar canı, can Ahmet'e. Nideceğim, nideceğim, şu ellerden gideceğim. Nideceğim, nideceğim, şu ellerden gideceğim. Nasihat kâr etmez bana Muhammed'e gideceğim. Nasihat kâr etmez bana Muhammed'e gideceğim. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar canı, can Ahmet'e.
Taktım boynuma fermanı, bozmam ben aktif fermanı. Taktım boynuma fermanı, bozmam ben aktif fermanı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Haber verin Muhammed'e, oldum ben onun hayranı. Muhammed'e, Muhammed'e canlar kurban, Can Ahmet'e. Muhammed'e, Muhammed'e canlar canı, Can Ahmet'e.